Arkadaşlar merhaba. 12. testte beraberiz. Yine çok kaliteli ve güçlü bir test. Kademe kademe ilerleyelim. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda Secahattin isimli bir kişinin Instagram uygulamasında paylaştığı bir fotoğraf ve fotoğrafı gören kişilerin beğeni, yorum yapma, paylaşma ve kaydetme biçimindeki tepkileri için eklenen ikonlar şekilde gösterilmiştir. Bu fotoğrafı gören ilk 5 kişinin fotoğrafa gösterdiği tepkiler kaç farklı şekilde oluşur? Mesela kişilerden birinden bahsedelim. Kişi 1 bunlardan 4'ünü de yapabilir. Yani beğenebilir, yorum yapabilir, paylaşabilir, kaydedebilir. Herhangi birini yapmak zorunda değil. Yani 4 durumdan 4'ünü de seçebilir. 3'ünü de seçebilir. İkisini de seçebilir. Birini de seçebilir. Hatta hiçbirini de seçmeyebilir. Onun için aslında ilki için 4'ün dörtlüsü, 4'ün üçlüsü, 4'ün ikilisi, 4'ün birlisi, 4'ün sıfırlısı gibi tüm durumlar mevcut. Biz bunu hatırlarsanız aynı zamanda 2 üzeri 4 diyoruz. Peki bu diğer kişiler için de geçerli değil mi? Böyle 5 kişi varmış. O zaman her biri 2 üzeri 4, 2 üzeri 4, 2 üzeri 4 şeklinde, yani 2 üzeri 20 farklı şekilde bunları ne yapabilir? Gösterebilir. Geldim ikinci soruya. Bir futbol takımının 7 futbolcusu yeni sezon formalarının tanıtımı için fotoğraf stüdyosuna gidip fotoğraf çekilecektir. Forma numaraları tişörtlerinde yazan şekildeki 7 futbolcu arasından rastgele seçilen 6 futbolcu yan yana dizildiğine göre bu dizisinin kaçında forma numaralarındaki çift rakamlar artan sıradadır? Burada soldan sağa artan kastediliyor. Yine de yazalım, anlaşılmayabilir. Yani tek bir şekilde artanlıktan bahsetmişiz. Peki şimdi başlayalım. 6 futbolcu yan yana dizildiğinde 7 futbolcudan 6 futbolcu yan yana dizeceğiz. Bunun için şöyle başlayabiliriz. Mesela 2 yokken geriye 3, 4, 5, 6, 8 ve 9 numaralı kişiler kalır. Burada çift rakamlı olanlar artan sırada olacaklar. Yani yerleri sabit olacak. 4, 6, 8. Onun için önce isterseniz diğerlerini dizelim. Yani bu 6 kişilik dizilime 3, 6 yerden birine gelir. 5 kalan 5 yerden birine gelir. 9 kalan 4 yerden birine gelir. Kalan boşluklara ise 4, 6 ve 8 tek şekilde dizilir. Onun için 2 yokken oluşabilecek durumların sayısı 6 çarpı 5, 30, 120 tanedir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İlerleyen kısımlarda tekrarlı permütasyonda işleyeceğiz. 6 faktöriyel tüm durumlardır. Fakat 4, 6 ve 8'in biz yer değiştirmesini istemiyoruz. Yani bunu 3 faktöriyele böleriz. Aynı durum buluruz. İsterseniz böyle bir çözüm de yapabilirsiniz. Geldik diğer duruma. Şimdi 2'nin yokluğuyla dikkat edin, 4'ün yokluğu, 6'nın yokluğu ve 8'in yokluğu aynı durumu içerir. Onun için arkadaşlar bu durumu yani biz 120'yi 4 ile çarpalım. 4 çarpı 120 diyorum. Çünkü her biri için aynı şeyi yapacağım. Şimdi geldim 3 yokken diye bakalım. 3 yokken. Şimdi 3 yokken 2 var, 4 var, 5 var, 6 var, 8 var ve 9 var. Şimdi yine çiftlerin 2'nin, 4'ün, 6'nın ve 8'in artan sırada olmasını istiyorum. O zaman 5 ve 9'u dağıtacağım. 5 6 yerden birine gelir. 9 kalan 5 yerden birine gelir. Kalanlar 2, 4, 6, 8 tek şekilde dizeceği için Çarpı 1 diyorum. Ne yapıyor? 30 yapıyor. Yine bunu şöyle de yapabilirdiniz. 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Niye 4 faktöriyel? Çünkü 2, 4, 6, 8 kendi aralarında yer değiştirmeyecek. Aynı cevabı bulduğunuzu göreceksiniz. Şimdi geldik. 3'ün olmaması, 5'in olmaması ve 9'un olmamasıyla simetrik bir durum içerir. O zaman biz bunu 3'ü de 30 ile çarpalım. Çünkü 3, 5, 9, 3 durum demek. Buradan da 90 durum gelir. Yukarıdan 480 durum geliyordu. Buradan 90 durum geldi. Toplarsak 570 farklı şekilde çift rakamlar artan sıradadır diyebiliriz. Geldik 3. sorumuza. 3. sorumuz 3 ve 4'ü birbiriyle bağlantılı sorular. Bunları düşünürken birlikte hareket edeceğiz. Abbas öğretmen pazar günü dışındaki 4 öğrencisine uygulayacağı birebir derslerin programını düzenlemektedir. Her öğrenciye haftada bir ders yapacağına göre 3. ve 4. soruları cevaplayınız. Şimdi her öğrenciye haftada bir ders yapacağına göre diyor. 3. soruya bakalım. Yalnızca ders yaptığı günlerde ofise gelen Abbas öğretmen ofise geleceği günleri kaç farklı şekilde belirler? Her öğrenciye aynı gün yapabilir. Onun için günlerden birini seçerim. 6'nın birlisi. Çünkü pazar günü hariç bu çalışmayı yapıyor. Ya da ikisini seçerim. 6'nın ikilisini. Sonuçta aynı güne, aynı iki güne bunları sığdırabilirim. Artı çünkü bize günleri kaç farklı şekilde belirler diyor. Yani çocukların ders sırasından falan bahsetmiyor. Sadece günleri belirleme durumu. Ya da o 6 günden 3'ünü seçip onları dağıtabilirim. Ya da 4 güne ne yapabilirim? Derslerin tamamını dağıtabilirim. Çünkü 4 öğrenci var zaten ve böylece en fazla 4 günde bu işi bitiririm. 6'nın birlisi 6, 6'nın ikilisi 6 kere 5 30 15, 6'nın üçlüsü 20, 6'nın dörtlüsü de 15. Toplarsak 56 farklı şekilde günleri ne yapabilirim? Dağıtabilirim. Geldim dördüncü sorumuza. Ali ile Veli aynı gün farklı saatte, Şinasi ile Hulki de ardışık günlerde ders alacağına ve tabloya her gün için en fazla 2 öğrenci yazacağına göre Abbas öğretmen kaç farklı biçimde tabloyu hazırlayabilir diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi dersleri verecek. Diyelim ki Ali ile Veli'yi pazartesi aldığını düşünelim. Ali ile Veli'yi pazartesi alıyorsa diğerlerini dikkat edeceksek soruda ne diyor? Ardışık günlerde. Yani Şinasi ile Hulki de ardışık günlerde ders alacakmış. O zaman şöyle olabilir. Salı ve çarşamba alabilir. 1. Çarşamba, perşembe alabilir. 2. Perşembe, cuma alabilir. 3. Cuma, cumartesi alabilir. 4. Yani Ali'yi ve Veli'yi pazartesi aldığında Şinasi ve Hulki için 4 durum var. Şimdi eğer Ali ve Veli'yi salı alırsa buradaki durumlara bakın. Şinasi ve Hulki 1, şöyle olur 2, şöyle olur 3. Yani 3 durumda burada var. Ali ve Veli salı alındığında. Geldik Diğer duruma. Yani Ali ve Veli çarşamba derse girerse Şinasi ile Hulki pazartesi ve salı girmiş olabilir. Perşembe cuma girmiş olabilir. Cumartesi, cuma cumartesi girmiş olabilir. 3 durum yine burada var. Gelelim perşembe olsun. Ali ve Veli perşembe girmişse buradan bir durum, buradan bir durum, buradan bir durum daha gelir. Bu da etti 3. Ali ve Veli eğer cuma girmişlerse derse buradan bir durum, buradan bir durum, buradan bir durum yine 3. Son olarak Ali ve Veli cumartesi girmişlerse derse buradan da bir durum gelir. Yani 4 durum böylece ne yapmış olur? Oluşmuş olur. Şimdi olabilecek durum sayılarını saydık. Toplayalım. 7, 10. 10 da buradan geliyor. 20. Demek ki 20 farklı şekilde bunları ne yapabilir? Tabloya yerleştirebilir diyebiliriz. Geldik 5. sorumuza. Aynı grupta bulunan Ali ile Ayşe gruptaki diğer arkadaşlarla ilgili aşağıdaki konuşmayı gerçekleştirmiştir. İsterseniz erkek ve kız diye şöyle ayıralım. Erkeklerin sayısına E, kızların sayısına K diyorum. Ayşe demiş ki kız arkadaşlarımdan oluşan 6 kişilik grup sayısı, Ayşe'nin kız arkadaşları K-1'dir. 6 kişilik grup sayısı 8 kişilik grup sayısından daha fazladır diyor. Yani kızların 8 kişiliğinden daha fazlaymış. Şimdi burayı bir beraber düşünelim. Dikkat edin. 6 ile 8'i toplarsak 14 olur. Yani 14'ün altılısıyla 14'ün 8'lisi birbirine nedir? Eşittir. Şimdi sol tarafın daha büyük olmasını istiyorsak orayı 14'ten daha küçük almanız lazım. Çünkü en fazla demiş. Yani siz buraya 13 verebilirsiniz. 13'ün altılısı 13'ün 8'lisinden büyüktür. Çünkü 13'ün 8'lisi 13'ün 5'lisi yapar. Bundan dolayı da bizim bu durumu en fazla yapacağımız şey burayı 14 almak. Yani şu kısmı, burayı özür dilerim 13 almak. 14 alırsak eşitlenir çünkü. O zaman demek ki kız sayısı 14'tür. Ali nasıl bir konuşma yapmış? Erkek arkadaşlarımdan oluşan 5 kişilik grup sayısı yani E-1 5 kişilik grup sayısı 12 kişilik grup sayısından daha fazladır diyor. O zaman E-1'in 12'sinden daha fazlaymış. Yine aynı mantıkla eğer 17 alırsak 17'nin 5'lisi 17'nin 12'sine eşit olur. Biz daha fazla almak istiyoruz. Yani buranın daha büyük olmasını istiyoruz. O zaman burayı 16 alırız. Burayı da 16 alırız. 16'nın 5'lisi 16'nın 12'sinden daha büyüktür. Çünkü 16'nın 12'si 16'nın 4'lüsüne eşit olur. Bundan dolayı E-1 16 ise E de kaçtır? 17'dir. Bu toplam sorulmuş. Bu toplamda ne gelir? 31 gelir. Yani 5. sorunun cevabı Denizli'dir diyebiliriz. Geldik 6. sorumuza. Buna benzer bir yapıda soru. Dikkatlice okuyalım. Bir proje için gruptaki öğrencilerden 4 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Ali, 7 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini Buse, 9 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini ise Can hesaplamıştır. 3 öğrenci de istenen sayıları doğru hesaplamıştır. Buse'nin bulduğu sayı en büyük. Şimdi n kişi olsun. N'in 7'lisi en büyükmüş. Can'ın bulduğu en küçük diyor. O zaman demek ki arada n'in dörtlüsü var ve n'in dokuzlusu en küçükmüş. Bize diyor ki Buse'nin bulduğu, evet söyledi, 2 kişi o zaman diyor Gruptan iki kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? N'yi bulmamız lazım. Şimdi şöyle bakacak olursak N'nin 7'lisi ile N'nin 4'lüsü eşit olduğu duruma bakalım. N 11 olduğunda, N 11 olduğunda bunlar birbirine nedir? Eşittir. O zaman bizim N'yi bir büyük almamız gerekiyor ki burayı 12 alırsanız bakın 12'nin 7'lisi 12'nin dörtlüsü. 12'nin dörtlüsü 12'nin sekizlisi olduğu için 12'nin yedilisi 12'nin sekizlisinden daha büyüktür. Çünkü şöyle düşünün. 12'nin yedilisi aynı zamanda 12'nin beşlisi yapar. Burası 12'nin dörtlüsü. 12, 11, 10, 9, 8 bölü 5, 4, 3, 2, 1. Diğeri 12, 11, 10, 9 bölü 4, 3, 2, 1. Şimdi şuralar aynı bakın. 12, 4, 11, 3, 12, 9, 1 aynı. Bakın 8 bölü 5 bundan daha büyük olduğu için 12'nin 7'lisi 12'nin 4'lüsünden büyük olacak. 11 aldığınızda bunlar eşit olur. Onun için ne yapmalısınız? N'yi 12 almalısınız. Şimdi aynı zamanda bu tarafı bakın. Bunların eşit olma durumu da 13 olduğunda. N 13 olduğunda ise bunlar birbirine eşit olur. O zaman yine ne yapmamız lazım? 13'ten büyük alamıyoruz. Farkındaysanız N 11 ile 13 aralığında olmalı. Zaten N'nin 12 olacağını algılamıştık aslında ama kademe kademe bakalım diye. Böyle dizince de N 11 ile 13 aralığında oluştu. O zaman N'nin alabileceği tek değer var 12. Çünkü 12'nin dörtlüsü de 12'nin dokuzlusundan büyüktür. Çünkü 12'nin dokuzlusu aynı zamanda 12'nin üçlüsüdür. Bundan dolayı N ne olur? N 12 olur arkadaşlar. N 12 ise biz 12'nin ikilisini istiyoruz. Çünkü öyle söylemiş. 12'nin ikilisi de ne yapar? 12 çarpı 11 bölü 2'den 66 yapar diyebiliriz. Evet, şimdi çok güzel bir soru. İki farklı yöntemle yapacağım. Önce uzun bir yöntemle, sonra çok daha hoş, böyle anlaması kolay, çok tatlı bir çözüm daha yapacağım size. 3 farklı ülkeden ikişer bilim adamı bir seminere katılacaktır. Gün sonunda her bilim adamı kendi ülkesinden olmayan bir bilim adamı ile seminer değerlendirmesi için bir basın açıklaması yapacaktır. Buna göre basın açıklaması için kaç farklı eşleştirme yapılabilir diyor. Şimdi şöyle diyelim. A1, A2 olsun. B1, B2 olsun. C1, C2 olsun. Şimdi 3 farklı ülkeyi A, B, C temsil etsin ve bunlar da o ülkeden gelen bilim adamları olsun. Önce bir uzun yolu anlatayım. Şimdi biz aslında bunları koşulsuz bir şekilde ikili gruplara ayıralım. İkili grupların sayısı, grupların ismi belli olmadığı için bunu ilerleyen kısımlarda konu anlatımında tekrar göreceksiniz. Grupların isimleri belli olmadığı için 6'nın ikilisi, 4'ün ikilisi, 2'nin ikilisi dediğinizde bu grupları isimlendirmiş oluyorsunuz. Yani mesela diyelim ki birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup diye şekillendirirseniz 6'nın ikilisi dediğiniz zaman birinci grubun elemanları belli olmuş oluyor. Ama biz burada ikili grupları ayırdığımız için, iki elemanlı grupları ayırdığımız için ve grupların adlarının olmadığı için bunu 3 faktörüyle bölmemiz Çünkü eşit sayıda gruplar bunlar. Yani şunun gibi düşünün. Siz bunları ayırdığınızda, şu şekilde ayırdığınızda isimsiz gruplar oldukları için aslında bir şekilde ayrılır bunlar. Yani kendi aralarında bunlar dizilmezler. Bunun için 3 faktörüyle bölmemiz gerekir. Böylece tüm dizilimlerin sayısını bulmuş oluruz. Tüm dizilimlerin sayısı ne gelir? Bakalım beraber. 6 kere 6'nın ikilisi 15 çarpı 6 bölü 6'dan gidiyor. 15 farklı durum böyle mümkündür. Şimdi ise biz ne yapacağız? Kendi aralarında eşleşmelerini istemiyoruz. Şöyle düşünebiliriz isterseniz. İlk durum olarak A1 ile A2'nin eşleştiği kaç durum var ona bakalım. A1 ile A2'yi bir düşünürsek B1, B2, C1, C2. Şimdi A1 ile A2'nin bir arada bulunduğu, diğerlerinin bulunmadığı böyle bir durum var. Ya da bununla bu eşleşir, bununla bu eşleşir. İki durum var. Yani A1 ile A2 birlikteyken B1 ve B'lerin bir arada olmadığı iki durum var. Buradan iki durum gelir. B1 ile B2 bir arada iken diğerlerinin bir arada olmadığı, oradan da iki durum gelir. Çünkü sonuçta aynı simetri. C1 ile C2 bir aradayken diğerlerinin bir arada bulunmadığı da yine iki durum gelir. Yani aslında her birinin kendi aralarında bir arada bulundukları durumları ne yapmış olduk? Çıkarmış olduk. Şimdi başka hangi durum var böyle? Şunlar bir arada, şunlar bir arada dediğimizde otomatikman bunlar da bir arada oluyor. Yani aslında üçünün bir arada olduğu bir durum gerekiyor. Üçünün bir arada olduğu bir durumda zaten tek şekilde bunlar kendi içlerinde eşleşirler. Bir durumda öyle var. Yani şu durumdan bahsediyoruz. Bir durumda buradan gelir. Tüm durumların sayısı 15'ti. O zaman istenmeyen durumlar, yani A1 ile A2'nin bir arada olduğu iki durum var. B1 ile B2'nin bir arada olduğu iki durum var. C1 ile C2'nin bir arada olduğu iki durum var. Bu durumların hepsinde diğerleri bir arada değil. Bir de A1, A2, B1, B2, C1, C2'nin bir arada olduğu bir durum var. Böylece ne oluyor? 15'ten 2, 4, 6, 7'yi çıkarıyoruz. 8 durum. Yani 8 durumda bunlar hiçbir şekilde bir araya gelmezler. Şimdi bu çözüm biraz kompleks. Biraz da tabii ki ilerideki bilgilerinizi istiyor. Onun yerine aynı zamanda şöyle bir çözüm de yapabiliriz. Şimdi şurayı bir sileyim. Şimdi aslında A1, A2, B1, B2, C1, C2 şeklinde yine bilim adamlarını belirledik. Şimdi arkadaşlar biz aslında şöyle pozisyonlar arıyoruz. Yani A ile B beraber, A ile C beraber, B ile C beraber. Şu durumlar isteniyor aslında bizden. Yani iki ülkeden bilim adamları bir araya gelmeyecek. Yani ya A ile B'dekiler beraber olacaklar, ya A ile C'dekiler beraber olacaklar, ya da B ile C'dekiler beraber olacaklar. Şimdi başlayalım. A ile B'dekilerin beraber olma durumlarına bakalım. O zaman A'dan 2 kişiyi seçerim. B'den de 2 kişiyi seçerim. Bu 4 durum mudur? Yani A1 ile A2 durumları, B1 ile B2 durumları.
Nasıl olabilir? Böyle gelebilir, böyle gelebilir, böyle gelebilir, böyle gelebilir. Yani 4 seçenek var. O zaman şimdi bunları yerleştirdik. Onlardan herhangi biri biriyle eşleşti. Şöyle bir eşleşme oldu. Şimdi A ve C'dekilere bakacağız. A ve C'dekiler nasıl eşleşir? Şimdi A'dan zaten bir kişi eşleşmişti. Burada kaldı bir kişi. C'den kaç kişi var? 2 kişi var. Onlardan da 2 durum gelecek buradan. Böylece o A'dan gelen C ile C1 ve C2'den herhangi biriyle eşleşmiş olacak. O zaman bu da gitti, bu da gitti. Şimdi son durumda kim kaldı? B2 ile C2 kaldı. Bunlar bir bir şekilde eşleşmek durumunda kalacaklar. Yani toplam 8 durum oluşmuş olacak. Bu mantık bence oldukça güzel bir mantık. Birçok durumda da işimize yarar. Diğerinden çok daha rahat anlaşılabilecek bir mantık. Ne yaptık? Öncelikle o grupların isimlerini ayırıp dağılabilecek pozisyonları belirledik. Şu kısım çok önemliydi. Ona göre de dizdik. Evet, şimdi geldik 8. soruya. Yine 8. sorumuz da oldukça anlaşılması zor, dikkat isteyen sorulardan birisi. Bunu işlemeden önce şöyle bir soruyla başlayayım. Kavramı anlamanız kolaylaşır. 3 farklı renkte telefonunuz olduğunu düşünün. Siyah telefon, kırmızı telefon, mavi telefon olsun ve bunların da kılıfları olsun. Siyah kılıf, kırmızı kılıf ve mavi kılıf olsun. Şimdi bunları birbirlerine takalım. Telefonlarla kılıfları birbirlerine takalım. Fakat aynı renkte telefonla kılıf eşleşmesin. Bu durumdan kaç tane oluşur ona bakacağız. Şimdi siyah telefon siyah kılıfla eşleşemiyor. O zaman siyah telefon için iki durum var. Siyah telefon ya kırmızı kılıfla ya da mavi kılıfla eşleşir. Peki şimdi siyah telefonu eşledikten sonra diyelim ki kırmızıyla eşlediniz. Kırmızı telefon gidip mavi şeyle eşleşebilir. Mavi kılıfla eşleşebilir ya da siyah kılıfla eşleşebilir. Fakat siyah kılıfla eşleştiği durumda mavi telefonla mavi kılıf çakışır. Bundan dolayı aslında kırmızı telefonun sadece bir durum var. Mavi kılıfla eşleşme durumu. Otomatikman da mavi telefon siyah kılıfla eşleşmiş olur. Yani aslında ilk telefon için iki durum varken diğerleri için birer durum var. Bunun için de bu koşul ancak iki durumla oluşuyor. Yani siyah, kırmızı, mavi, siyah, kırmızı, mavi dediğimizde siyah kırmızıyla, kırmızı siyahla, mavi maviyle eşleşemiyor. Onun için de siyah kırmızıyla eşleştiğinde kırmızı maviyle, mavi siyahla eşleşmek zorunda. Bir durum bu. Siyah, kırmızı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, siyah mavi ile eşleştiğinde kırmızı otomatikman kırmızı ile eşleşemeyeceği için kırmızı siyahla, mavi de kırmızı ile eşleşiyor. Yani bu durumdan oluşan sadece iki pozisyon var. Peki şimdi gelelim sorumuza. Ali, Baran ve Can isimli 3 arkadaş ayakkabı, çorap, şort ve tişört çeşitlerinin her birinden 3'er adet olmak üzere bu 12 ürünün arasından rastgele birer adet ayakkabı, şort, tişört ve çorap seçecektir. Yani bu arkadaşın çorabı, şortu, tişörtleri ve ayakkabıları var. Ve her bir ürün çeşidinden siyah, mavi ve yeşil renkte varmış. Yani Siyah, mavi ve yeşil renkte. Her bir ürün çeşidi 3 farklı renkteymiş arkadaşlar. Her bir kişinin çorabı ve şortu aynı renkte olacakmış. O zaman başlayalım. Şimdi 3 kişi bunlar. Ali, Baran ve Can. O zaman çoraplarından birisini, 3 çoraptan birini Ali seçer. Kalan 2 çoraptan birini Baran seçer. Bir çoraptan birini de Can seçer. Yani aslında çorap seçme ihtimalleri, durumları 3 faktöriyeldir. Dağılır istediği gibi. Şortsa çorapla aynı olmak zorunda. O zaman hangi şort çorabı alıyorlarsa o şortu da giymek zorundalar. Bunlar için tek bir durum oluşmak zorunda. Şimdi gelelim tişörte. Tişörtle şort farklı renkte olacaklarmış. Şimdi başta anlattığım şey devreye girecek. Başlayalım. Ali'nin şortuyla Ali'nin tişörtü eşit olmayacak. Bora'nın şortuyla Bora'nın tişörtü eşit olmayacak. Can'ın şortuyla Can'ın tişörtü eşit olmayacak. Şimdi bunlar bu renklerden birini seçmişlerdi. Mesela siyah, mavi, işte neydi? Yeşil. Bunlardan biri seçilmişti zaten. Deminki durum olacak. Yani siyahla siyah eşleşmeyecek. O zaman siyah için mavi ve yeşil iki durum var. Buradan iki durum gelecek. Birini eşlediğimiz zaman mavi için burada siyah ve yeşil kalıyor. Gidip siyahla eşleşemez çünkü burada yeşille çakışma olur. Bunun için ne yapmak zorunda? Sadece yeşille eşleşmek zorunda. Yeşille sadece siyahla eşleşmek zorunda. Yani bu üç dağılım yine iki şekilde olacak. Deminki sorunun aynısı aslında. Geldik diğer duruma. Her bir kişinin ayakkabı ve tişörtü farklı renkte olacakmış. Yani Ali'nin ayakkabısı Ali'nin tişörtünden farklı. Bora'nın ayakkabısı Bora'nın tişörtünden farklı. Can'ın ayakkabısı Can'ın tişörtünden farklı olacakmış. Yine demin tişörtleri seçmiştik. Yani her biri için işte diyelim ki maviydi bununki, bununki yeşildi, bununki de siyahtı. O zaman yine aynı şekilde Ali ayakkabısı iki farklı şekilde seçebilir. Ali iki farklı şekilde seçtiğinde Boran bir farklı şekilde, Can da bir farklı şekilde seçmek zorunda. Yoksa çakışmalar olur. Deminki anlattığım durumdan kaynaklı. O zaman şöyle bir baktığımız zaman bunlar çorap, şort, tişört ve ayakkabıyı aynı anda giydikleri için çorap için 3 faktöriyel durum vardı. Şort için 1 faktöriyel, tişörtler için 2 durum, ayakkabılar için de 2 durum vardı. Yani 24 durum bunların oluşturabileceği kombin sayısını verir. Oldukça güzel bir soru. Bu soruyla ilgili sorularınız olursa altta yorumlara yazabilirsiniz. Ona dair fikir alışverişi yaparız. Geldik 9. sorumuza. Burada bir revize var. En az demek daha anlaşılır olacağı için en azı ekledim. 150 kişilik bir tiyatro ekibinin elinde belli sayıda oyun vardır ve ekipteki herkes bu oyunların bir kısmında rol alacaktır. Ekipteki herkesin eşit sayıda oyunda rol alması ancak herhangi iki kişinin rol aldığı oyunların tamamen aynı olmaması istenmektedir. Bu durum herkes iki oyunda rol alırsa sağlanamamakta fakat herkes 3 oyunda rol alırsa sağlanabilmektedir denmiş. Şimdi n tane oyunumuz olsun. Biz n'in ikilisi dediğimizde bunlarla oluşabilecek tüm ikilileri bulmuş oluyoruz. Bu ikililer birbiriyle aynı değil, tamamen birbirlerinden farklı ve oluşabilecek tüm durumları da barındırıyor. Bunlar bu durum sayısı 150'den azmış ki biz dağıtamamışız. Çakışmalar olmuş. Çünkü Diyor ki iki oyunda rol alırsa sağlanamamakta diyor. Yetmemiş yani. Diyelim ki 120 tane böyle durum oluşmuş. 150 kişiye dağıttığımızda 30'una tekrar benzer şeyleri dağıtmak zorunda kalacağız. Ama üçerli yaptığımızda bu 150 kişiden fazla olmuş ki biz ne yaptık? Mesela diyelim ki 170 tane çıktı. 150'sine dağıttık. Fazladan 20 tane daha var. Yani her biri farklı farklı eşleşmelerin hepsini sağlamış oluyor. O zaman öyle bir n değeri arıyoruz ki işte 150'den küçük n ikilisi, en üçlüsü de 150'den büyük olacak. Şimdi bu seçeneklere baktığınızda 10'u alırsanız burası 45 yapıyor. 10 üçlüsü ne yapıyor? 10, 9, 8, 3, 2, 1. Şu şunu götürüyor. Şu şunu götürüyor. 4, 120 yapıyor. Bakın 10 olmuyor. 11'e bakarsanız 11'in ikilisi 55 yapar. 11'in üçlüsü 11, 10, 9, 3, 2, 1. Şu şunu götürdü. 3. Bu da bunu götürdü. 5. Ne yaptı? 165 yaptı. Yani 165 oyun olunca dağılım sağlandı. O zaman demek ki 11 olur. En az demek burada önemli. Çünkü 12'yi de kontrol ederseniz mesela 12'nin ikilisi 66 yapıyor. 12'nin üçlüsü yine şeyi geçiyor. 150'yi geçiyor. Onun için en az dememizin sebebi bundan kaynaklı. Evet, geldik 10. sorumuza. 10. sorumuza bakalım. Çağrı girdiği 60 soruluk bir sınavda soruları toplam 88 defa okumuştur. Çağrı'nın sınavdaki her soruyu en fazla 2 defa okuduğu bilinmektedir. Çağrı'nın hiç okumadığı sorular son 10 soru içerisinde olup hiçbir sorunun ard arda olmadığı 35 farklı durum vardır. Şimdi Çağrı'nın hiç okumadığı sorular son 10 sorunun içerisinde olup hiçbir sorunun ard arda olmadığı 35 farklı durum varmış. Şimdi bu durumu bir bulmamız lazım. 10 tane sorumuz var ve biz öyle bir hiç okumadığımız pozisyon oluşturacağız ki 35 durum oluşacak. Bu aslında 7'nin üçlüsü ya da 7'nin dörtlüsüdür. Peki çünkü 35'i verebilecek durum sayısı ya 3 ya 4. Ama 10 soru olduğu için şöyle düşünmek gerekiyor. Aslında bu ard arda ardışık sayı içermeyen durumların sayısıyla ilişkili bir şey. Şöyle düşünün. Daha önceki örneklerde de anlatmıştım ben. Ard arda durumlar içermiyorsak aldıklarımız ve bıraktıklarımız diye ayıralım demiştim. Eğer 10 sorumuz varsa ve biz bunlardan 3'ünü alıyorsak, yani şöyle bir durum oluşuyorsa bıraktığımızın sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'dir. 3 tane de almış oluruz. Yalnız 7 tane bıraktığımız için 8 boşluk oluşur. 8 boşluk oluştuğundan dolayı 7'nin üçlüsü sağlamaz. 8'in üçlüsü olur o. Bunun için demek ki 3 tane almamış. Şöyle düşünün. 4 tane almış olursa A, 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 A diyorum. O zaman 6 tane bırakmış. Ardışık olmayanları bu aralardan seçtiğimiz için dikkat edin. 6 tane bırakınca 7 tane ne olmuş oluyor? Boşluk oluşmuş oluyor. Buradan 7'nin dörtlüsünü seçmiş aslında. Demek ki 4 soru boş bırakmış. Yani 35 olabilmesi için 4 soruyu boş bırakması lazım. Ve bunların özelliği ard arda gelmiyorlar. Bu durum oldukça anlaması güç durumlardan birisi. Ardışık sayı içermeme durumu diye bahsetmiştik. İsterseniz kısaca tekrar şurada bahsedeyim. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı bir kümeden siz 3 elemanlı alt kümelerini seçin ve bunlar ardışık elemanlar içermesin. Bunu yaparken şöyle yapalım diye konuşmuştuk. Aldıklarınıza A deyin, bıraktıklarınıza B deyin. İşte bu aldıklarınızı aslında bıraktıklarınızın yanlarından seçmiş oluyorsunuz. Çünkü mesela diyelim ki 2'yi seçtiyseniz işte 4'ü seçeceksiniz, 6'yı seçeceksiniz. Bakın mesela aldıklarınız 2, 4, 6. Nereden seçtikleriniz? Bıraktıklarınızın yanından seçtikleriniz. Onun için bıraktıklarınızın yanından seçerek bir işlem yapmış oluyorsunuz. Buna da 4'ün üçlüsü diyoruz. 7'nin dörtlüsü dememin sebebi bu. Şimdi buldum. Demek ki 4 soruyu boş bırakmış. Daha bitmedi işlemim. Bana diyor ki Çağrı sınavdaki her soruya en fazla 2 defa okuduğu bilinmektedir. Demek ki geriye kalan sorulara 2 defa okudukları 4 soruyu boş bıraktığına göre 56 eksi x olacak. Bu toplamda ne yapacak? 88 olacak. Çünkü ya bir defa ya da iki defa okudukları bunlar. Burayı düzenleyeceğim. X artı ne yapar? 112 yapar. Eksi 2x eşittir 88. X eşittir 24. Demek ki bir defa okuduğu soru sayısı 24 tane. Şimdi 4 tane boş bırakmıştı. Bir defa okudu da 24. Kaç fazladır? 20 fazladır diyebiliriz. Evet, geldik bu testin son sorusuna, 11. soruya. Şekilde gösterilen bilardo masasındaki farklı numaraya sahip 9 topa beyaz top ile sırasıyla vuruş yapan 3 arkadaş birer topu, buraya dikkat edin, birer top deliklere numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde isabet ettirmiştir. Yani yine bir diziliş sorusu aslında. Toplara vuruş sırası kaç farklı şekilde oluşur diyor. Mesela herhangi bir 3 topu seçeceğiz. Çünkü her biri birer topa vuruyor ve bunlar tek şekilde girecekler. Seçtiğimiz toplar ne olsun? Mesela diyelim ki 4 olsun, 7 olsun ve 8 olsun. Bunlar tek şekilde girmek zorundalar. Çünkü artarak giriyor diyor. Nerede söylüyordu? Beyaz topu vuruş yapan 3 arkadaş birer top deliklerin numara küçükten büyüğe doğru olacak şekilde isabet ettirmiş. Yani şu tek şekilde sıralanacak ama ilk topa 3 arkadaştan birisi vurabilir. İkinci topa kalan ikisinden birisi vurabilir. Son topa da kalan arkadaş vurabilir. Yani bunu 3 faktöriyelle ne yapmamız lazım? Çarpmamız gerek. Buradan da cevap 504 gelir. Yani A seçeneğidir. Böylece 12. testimizi de bitirmiş olduk.